Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya, Nejat İşler, Nur Sürer, Umutcan Ütebay ve Levent Ülgen gibi oyuncuların olduğu Aile dizisi beşinci bölümüyle ters köşeler yaptı. Hülya Soykan zıt olduğu Devin'e hediye gönderdi ve Aslan da onu eve davet etti. Devin bir yandan Cihan'la uğraşıyor. Cihan Soykan Devin'e elini kolunu sallaya sallaya terapiye gidiyor. Hülya Soykan onu Aslan'a söylemekle tehdit etse de bu Cihan'ı etkilemedi. Çünkü Cihan Soykan babasıyla ilgili bir sır biliyor. Önümüzdeki bölümlerde annesi Hülya ile zıtlaşması durumunda yine bu sırrı aileye söylemekle tehdit edecek. Cihan aslında geri planda Aslan'ı koruyor. Çünkü babası Yusuf Soykan'ın ne kadar düşmanı varsa ailenin de o kadar düşmanı olduğunu biliyor. Hülya Soykan ile İbrahim Soykan arasındaki teması gördük. Amca İbrahim'in seneler önce Hülya'ya aşık olduğu ve halen de ona bir şeyler beslediği belli. Cihan Soykan bunu belki biliyor, bilmese de önümüzdeki bölümlerde öğrenebilir. Evet arkadaşlar, bu da Cihan ve amca İbrahim'in zıtlaşması demek. İbrahim Soykan'ın Aslan'ın arkasından iş çevirdiğini görüyoruz. Ancak İbre Cihan'a dönebilir. Dizi tahminen iki sezon. Yani birinci sezon ağır bir kayıp verebiliriz. Amca İbrahim, Cihan Soykan'ı bildiği sırlar yüzünden tuzağa düşürebilir. Tabi burada Cihan'ın imdadına Aslan da yetişebilir. Cihan olmasa da biz aileden birinin birinci sezonda veda edeceğini düşünüyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın.